Videoma hoş geldin. Başak ben. Bu videoda bir etkinlik soru cevap videosu olacak. Karanlık İzler sayfasından Uğur Karabük sağ olsun beni davet etti. Ben de kıymetli davetini kırmadım. Biraz gecikmeli olsa da oturdum, yazdım sorularımı burada cevaplandırmaya çalışacağım. 20 tane soru var. Hiçbirinin cevabını yazmadım. Spontan gitsin istedim. Aklıma ilk gelen düşünce en doğrusudur diyerekten. Sadece bir soruda örnek kitaplarımı gösterebilmek adına çıkardım. Onun dışında dediğim gibi serbest gideceğiz. Sen de eğer aklında kalan, hoşuna giden soruları cevaplandırırsan ben de videoyu sana paslamış olayım. Uğur KARABÜK'ün etkinlik videosunu da açıklamalar kısmına bırakacağım. Bir bakmanı öneririm, isterim. Sayfaya da bir göz atmış olursun. Çok kıymetli bir sayfası var diyorum. Gözümde bu arada sorulara takılıyor hep. Ben sorulara başlayayım öyleyse. E-kitap mı, fiziksel kitap mı? Fiziksel kitap tabii ki de ama e-kitaba karşı da ön yargım yok benim. Mutlaka elimde o cihazlardan bulundurmak istiyorum. Çünkü şimdiye kadar hiç okumadım, merak da ediyorum. Taşıma sorununa güzel bir çözüm olabileceğini düşündüm. Bir de uygunluğundan ziyade, hani daha bütçeden ziyade bir kitaba istediğin an, istediğin yerde, istediğin saat ulaşabilmek çok kıymetli olsa gerek diye düşünüyorum. Ama ben alsam da şöyle yaparım. Kitabı oradan okurum. Sonradan mutlaka kütüphaneme eklerim eğer beğendiysem. Çünkü özellikle bazı kitapları mutlaka kütüphanede olması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla fiziksel kitap. Karton kapaklı mı, ciltli kitap mı? Benim ciltli kitabım oldukça az. Hep karton kapağı gidiyor elim. Niye? Zaten bütçe olarak da daha düşük. Ne kadar çok alırsak, ne kadar çok okursak o kadar kârdır düşüncesinde alıyorum ben. Böyle görünüş olarak da illa ciltli ciltli dursun, çok güzel diye bir takıntım da yok açıkçası. Birinin kütüphanesine baktığımda da ciltli olması, karton olması göz olarak beni çok etkilemiyor. Karton, ciltli kitap çok iyi dayanıyor. Bu bir avantaj ama taşıması, okuması da bir o kadar zor. Kitap zaten sevdiğim bir uğraş. Niye kendime daha çok zorlayayım ki diye düşünerekten her zaman hafifini, kartonu, ucuzunu tercih ediyorum. Üçüncü kitap, kitapçıya gidip satın almak mı, internetten satın almak mı? Keşke ilkini diyebilsem ama ben internetten alıyorum. Yine aynı sebepten ciddi indirim oranı oluyor internette. Bir ay içinde çok fazla kitap aldığım için totale baktığında gayet daha ekonomik oluyor kitapçıya göre. Ama bir kitapçının önünden geçtiğimde de destek vermek adına 1-2 kitap da olsa alıyorum. Bazen 4-5 ama 5'i geçmiyor. Çünkü çok fark ediyor dediğim gibi. Dolayısıyla internetten satın almak üzülerek. 4. Kahramanlar mı kötüler mi?
Valla bu soru benim için gerçek olan hangisi ise, bize ait, bize benzeyen hangisi ise o. Çünkü dışarı baktığımızda da %100 kötü bir insan da yok, %100 iyi insan da yok. Hepimizin içinde iyilik de var, kötülük de var. Evet, kimisi kötüyü kullanmaya daha yatkın oluyor, kimisi iyi. Ama böyle melek şeytan gibi bir durum ben kabul etmiyorum insanlarda. Bir ağırlık olsa da ne yapıyorsak bunun bir sebebi var. Kötülükte, iyilikte. İşte o kahramanların da bu sebeplerini okumak benim için çok hoşuma gidiyor. Dolayısıyla hataları olan ama kalbi de olan insanları, kahramanları okumak benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani ortadayım bu soruda. 5. Herkesin mutlaka okumasını istediğim kitap. Yani çok klasik kitaplar var şimdi. O kadar çok var ki en son Sefilleri bitirdim, onu diyebilirim. Anna Karenina diyebilirim. George Orwell'ın kitapları diyebilirim. Martin Eden diyebilirim. Bunlar zaten çok klasik. Hele de kitap seviyorsan mutlaka denk geldiğin, bildiğin eserler. Ben biraz da aslında yine bilinen ama klasik olmayan, çok fazla dile gelmeyen, gelen ama gelmeyen, o saydıklarım kadar gelmeyen <laughs> kitaplardan bahsedeceğim. Herkesin okumasını istediğim, çünkü benim çok sevdiğim. Dolayısıyla birinin elinde de gördüğümde bu kitapları mutlu olurum. Birincisi Oğullar ve Sevgililer. Bundan çok etkilenmişim. Zaten yakın zamanda anlattım. Psikolojik altyapısı gereğince hala geçerli olan, okurken bütün duyguları yaşadığım, bir de etrafımdaki insanları da bana düşündüren, oldukça vaka içerikli ve çok sağlam bir kalemi var Lawrence'ın. Dolayısıyla Oğullar ve Sevgililer birinci önerimdir. Oliver Twist, Charles Dickens'ın kitaplarından ben bunu daha az duyuyorum diğer kitaplarına göre. Elbette Dickens'ın kalemi çok güzel. Buna bir yorum yapabilmem ne mümkün ama Oliver Twist en çok beni etkileyen kitaptı. Neden? Çünkü ortada bir çocuk var ve çocuklara yapılan bütün zulüm beni daha çok acıtıyor. Okumak da çok etkiliyor ve çok acıtıyor. Sefillerde nasıl açlığı da, zenginliği de, iyiliği de, kötülüğü de, böyle haksızlığı da, adaleti de dibine kadar yaşıyorsam burada da bütün hepsini sonuna kadar yaşadım. Okurken yüreğim hop hop etmişti. Çok etkilenmişti. Çok zorlandığım kısımlar olmuştu. Dediğim gibi konu çocuk olduğu için. O yüzden Oliver Twist diyorum. İyi ki bu kitabı Türkçe okudum kendi dilinde, ya çevirisini okusaydım ne yapardım o zaman dediğim bir seri İnce Mehmet, Yaşar Kemal. Bence öyle veya böyle seri okumaya hazır hissettiğinizde mutlaka okunması gerekiyor. Türk Edebiyatı'nda dev Yaşar Kemal.
Diğer bir kitap Veronica Ölmek İstiyor. Bu kitabı da yıllar önce okumuştum. Hem konusu, kurgusu gereği oradaki aslında altyapı, o varoluşsal süreç, kahramanın iyilik, delilik, sağlıklı olma hali, normal kimdir, anormal kimdir aslında, neye göre, kime göre, beni okurken çok etkileyen bir kitaptı. Az önce kütüphanemin önünden böyle bir tur atıyordum. Acaba hangi kitabı alsam diye. Vallahi ilk elime gelen kitap buydu. O kadar yıllar geçmiş. Demek ki etkisi geçmemiş. Bu yüzden bahsetmeden edemedim. Yine Fransız Teğmen'in Kadını da beni oldukça etkileyen, benim hayatımda gerçekten önemli bir yeri olan ve tekrar tekrar okumak isteyeceğim kütüphanemin en kıymetli parçalarından John Fowles, Fransız Teğmen'in Kadını, mutlaka okumanı öneririm. Böyle benim 2, 4, 5 tane sıralamış oldum. Satın aldığın, pardon, 6. soru, en son bitirdiğin kitap. Dün Çocuk Yasası'nı bitirdim. Ian McEwan. Burada anlatmayacağım. Bir sonraki videomun konusu olacak ama aramızda kalsın. Çok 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 güzel bir kitap. Yani çok beğendim. Ve bunu konuşmak için sabırsızlanıyorum gerçekten. Satın aldığın son kitap. En son şöyle bir kitap satın aldım. Kitapçıdan satın aldım. 2 tane daha gelecek. Temmuz ayı benim doğum günüm. O yüzden kitap hediyeleri şimdiden gelmeye başladı. Bunların hepsini göstermeyeyim çünkü bir sonraki videoda göstereceğim. Ama çocuk yasasını bahsettiğim için bir önceki soruda bunu hafta sonu kitapçıdan aldım. Alır almaz da eve gelip bunu okudum. Dolayısıyla bu sorunun cevabı da çocuk yasası olsun. Diğer kitaplar sonra dediğim gibi. Kullandığın en garip ayraç. Garip bir ayracım yok. Kitabın arasına kağıt sıkıştırmayı sevmem, kalem sıkıştırmayı sevmem. İlla ayraç olsun ama ne olursa olsun çok fark etmiyor benim için. İkinci el kitap mı? İkinci el kitap evet veya hayır. Direkt hayır. Ben kitaplarla bağ kuran bir insanım ve benden önce birinin dokunması evet en başta bir böyle tatlı hissettiriyor. Ama kitabı okurken sürekli kafam o eski sahibine gidiyor. Acaba neler yaşamış? Ayrılık var mı? Ölüm var mı? Ne olmuş? Neden kitapla ayrılmış? Parasızlıktan mı? Niye vazgeçmiş? Neden işte neden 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 okurken ne olmuş? O evde neler yaşanmış? İstismar var mı? Şiddet var mı? Nasıl bir evden çıkmış gibi bu kadar detayı düşünüp o kitapta kaybolamıyorum. En son hatta hemen bulursam göstermiştim de ben bunu. Odun kesmek Bunu yeni basımı olmadığı için aldım. Son 5 yıldır ikinci el kitap bir tek bu var. Bunu da gerçekten merak ettiğim için almıştım. Ama bunun dışında sahaflardan ben alışveriş yapmayı çok tercih etmiyorum. Dediğim gibi kitap yoksa mecbursam alırım. Ama kitap hala basımı devam ediyorsa sırf nostalji olsun diye de gidip ikinci el almam. İlk 3 favori tür: roman, öykü, psikoloji. Roman her zaman önde, öykü, psikoloji de moduma göre değişiyor. 11. soru, kitabı birinden ödünç almak mı, satın almak mı? Kesinlikle satın almak. Zaten ikinci el kullanamadığımı söyledim. Bir de bu emanetse hiç tadını çıkaramam o kitabın. Artı ben kitap vermekten de hiç hoşlanmam. En yakınlarım bile, arkadaşlarım istediğinde vermiyorum. Önceden söylemekte biraz çekiniyordum. Belki 5-6 sene önce. Ama bunu son zamanlarda daha net belirtiyorum. Vallahi ben vermiyorum. Gidip hediye almayı tercih ederim ona. Ama elimdekini paylaşmıyorum. Çünkü neden? O gidiyor gelmiyor. Bir kenarına kahve dökülüyor. Bir sayfası katlanıyor. Bir yerinde iz çıkıyor. Ben çok etkileniyorum. Rahat edemem yani. Dediğim gibi 5-6 yıl önce belki daha böyle kıramayıp veriyordum. Ama giden kitaplarımın da birçoğu gelmedi. Buradan da yine herkese selam olsun, kitaplarım kimdeyse. 12. soru. Karakterler mi daha önemli, konu mu? Bana göre anlatım daha önemli. Bunu soruyu okurken aklıma Marcel Proust geldi. Kayıp Zamanın İzinde serisi. Ne karakterden bahsedebilirim, ne konudan bahsedebilirim ama öyle bir anlatım var ki, öyle bir şiirsel ki kaptırıp gidiyorsun. Bazı kitaplar eşittir direkt karakter. O karakter hayatın boyunca seninle beraber dolaşıyor. Mesela Anna Karenina, mesela Martin Eden benim için. Mesela Fransız Teğmeni Kadını'ndaki Sarah. Renklerden Moru'da Shaggy mi vardı? Bir kadın vardı, adını hatırlayamadım. O. Böyle unutamadığım bende yer eden kadınlar var, karakterler var gerçekten. Ama konular da çok iyi kimi kitapta. Dolayısıyla bunu bence yazarın kalemi belirliyor. 13. Kısa kitaplar mı, uzun kitaplar mı? Bu soruya net bir cevabım yok. Kısa kitapta gayet doyurucu, vurucu olabiliyor. Uzun kitapları hani kitaba daha iyi girebilmek, bütün karakterlerle, bütün konuyla daha böyle yoğun, haşır neşir olabilmek adına uzun kitaplar sevsek de bazı uzun kitaplar gerçekten çok fazla geliyor.
Bir cevabım yok. Etkileyici olsun yeter. Ama son zamanlar şunu fark ettim. Özellikle son bir yıldır bir kitap artık 5 günün üzerinde bir okunma süresi ise benim için çok sıkıcı olabiliyor. 5 günden sonra artık kopuyorum. Gözüm sürekli diğer kitaplara takılıyor ve okuma mesela günde 150 sayfa okuyorsam 70'e düşüyor. Kitaptan sıkıldıkça daha isteksiz olmaya başlıyorum. Maalesef böyle. Ama uzun kitap olsun, böyle çok akıcı olsun. Tak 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 200-300 sayfa günde, birkaç günde bitireyim. Sorun yok. Hepsini seviyorum yani. 14. soru, sizi ağlatan kitaplar mı, güldüren kitaplar mı, düşündüren kitaplar? Ağlatırken düşündüren, güldürürken düşündüren, kapattıktan sonra bende duygu olarak en azından bir iz bırakan kitapların hepsi benim için kıymetlidir. 15. soru, kendi dünyamızdan olan kitaplar mı, kurgusal kitaplar mı? Kendi dünyamızdan olan kitaplar ağırlıklı ama dönem dönem farklı bir dünyaya gitmek de çok hoşuma gidiyor. Arada bir nefes oluyor. Kafamı dağıtabildiğim, kaçıp saklanabildiğim bir yer oluyor. Ama çoğunlukla kendi dünyamdan olan kitaplar. 16. soru, sesli kitap evet ve hayır, direkt hayır. Açıklamıyorum <laughs> bile bu soruyu. Yani bana göre çok sesli kitap bana göre, benim kendi okuma deneyimime göre çok manasız geliyor yani. Bilemedim hiç, neyse. Direkt 17. soruya geçeyim. Bir kitabı hiç kapağından dolayı yargıladınız mı? Yargılamışımdır ama daha kitap okuma işinde daha acemiyken, daha az okuyorken kapaktan dolayı ön yargı olup soğuduğum kitaplar oldu elbet. Ama net bir isim veremem. Ama 4-5 senedir en azından yok diye tahmin ediyorum, yani düşünüyorum. En azından okuduğumda aklıma bir kitap gelmedi. Demek ki yargılamıyorum. Ama kapağı çok sevdiğim için elimin hemen gittiği kitaplar oluyor. 18 kitap, 18. soru, kitap film uyarlaması mı, kitap dizi mi? Ne film ne dizi, hiçbiri kitabın verdiği hazzı vermiyor ama ben kitap film diyeyim. Niye? Çünkü dizi olunca iş uzuyor ve kitaptan sapabiliyorlar. Dolayısıyla film diyorum ben bu soruya. 19. Kitaptan daha güzel olduğunu düşündüğünüz bir film veya dizi uyarlaması var mı? Yok. Benim için her zaman kitap daha önde geldi şimdiye kadar. Bu arada ben kitabı okuduğumda dizisini, filmini izleyemiyorum nedense. Bir tek Sefiller için bunu yapacağım. Yani ya diziyi, filmi izlediysem kitabı zaten okumuyorum. Kitabı okuduysam da izlemek bana çok vakit kaybı geliyor. Bilmiyorum, bir türlü o kültüre alıştıramadım kendime. Ama Sefilleri ve Anna Karenina'yı hakikaten izlemek istiyorum.
Ve son soru, 20. soru. Seri kitaplar mı, tek kitaplar mı? Tek kitaplar daha çok okuduğum için onu söylemiş olayım. Ama seri kitaplara da son dönemler bayağı dadandım ve okuması çok keyifli oluyor. Başta bir gözünde büyüse de ondan sonra bitirdikten sonra oh be diyorsun ve çok büyük bir hikayeden çıkmış oluyorsun. Çok derinlemesine içselleştirmiş oluyorsun. Bende çok iz bırakır hep seri kitaplar. Ama işte o okuma serüveni dediğim gibi birazcık ön yargılı olabiliyor. Sürekli erteleyebiliyorum en azından ben seri kitapları. Yoksa şu an okumak istediğim de okuduğum da çok fazla seri kitap var. Onları da okumak kıymetli olsa da genel olarak okuduğum tek kitap olduğu için bu soruya da tek kitap diye cevap vermek istiyorum. Umarım doyurucu olmuştur. Nasıl cevapladım hiç bilmiyorum. Ben de videoyu yükledikten sonra bakacağım. Dediğim gibi senin cevaplarını da çok merak ediyorum. Sen de yazarsan çok sevinirim. Benden bu kadar. Kendine çok iyi bak. İyi haftalar.